Geçin en rahat koltuğunuza, arkanıza şöyle bir yaslanın. Tasarımın renkli dünyasını keşfe çıkıyoruz. Türk kahvesinin 500 yıllık öyküsünü en iyi tasarımlar anlatır. Dinamik, yenilikçi ve özgün çizgisiyle göz dolduran bu tasarımlarda Hatice Gökçe'nin imzası var. Tekstil sektörü bu fuarla 2016 ilkbahar ve yaz giyim koleksiyonlarıyla tanıştı. Bu heykellerdeki figürler savaşıyor, dans ediyor. Hepsi bu programda sizi bekliyor. Dop dolu içeriğiyle fark yaratan Tasarım Okulu başlıyor. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bir kahvemizi içmeden giden konuğumuzda da doğrusu hatırımız kalır. Zira bir fincan kahve bir içecekten daha çok şeydir. Kahve, derin sohbetlerin anahtarı, sağlam bir ilişkinin ön sözü gibidir. Zaten bunun için gazoz her yerde, kahve dost meclisinde içilir. Köpüğünde bu kadar çok anlam yüzdüren kahvenin kültürümüzdeki yeri bambaşka. Ancak mesele yalnızca bir taşım kaynatıp fincana koymak değil, mesele kahveyi layıkıyla sunmakta. Zaten kahve keyfinin yarısı tadındaysa yarısı bu özel sunumlarda. Bu 500 yıllık öykünün içinde cezveler de başrolde, incecik porselen fincanlarda. Kahve kültürünün zenginliği gizli tüm bu ayrıntılarda. Topkapı Sarayı Müzesi ile Türk Kahvesi Kültürü ve Araştırma Derneği omuz omuza vermiş, kahvenin 500 yıllık öyküsünü kapsamlı bir sergiyle gözler önüne sermiş. Başta Topkapı Sarayı Müzesi koleksiyonları olmak üzere pek çok özel müze, kütüphane ve koleksiyondan seçilen eserler bu sergide meraklılarıyla buluşuyor. Kahvenin 40 yıllık hatırını bir ömre kadar uzatan bu tasarımlar 15 Haziran'a kadar sizi bekliyor.
Modayı takip etmesek de haberdar oluyoruz bir şekilde. Moda dergilerini satır satır okumaya gerek yok. Son trendler vitrinlerde, filmlerde, sokakta, her yerde. Hatice Gökçe erkek modası deyince akla ilk gelen isimlerden. O hiçbir çalışmasında vazgeçmemiş deneysellikten. Hep aynı çizgiyi izlemek olur mu hiç? Hayat böyle hızlı akıp giderken, doğa kendini her an yenilerken. Hatice Gökçe tasarımlarıyla hayatın hızını yakalıyor. Bu dinamik çizgilerin gücü biraz doğadan, biraz da yenilikçi kumaşların farklı dokusundan. Hatice Gökçe'nin tasarımlarının iddiası elbette ki sadeliğin zarafetle buluşmasından.
Moda tasarımcısı olmayı lise yıllarında karar verdim. Hazır giyim okudum lisede. Doğal olarak gelecek olarak moda tasarımı yapmak için uygun bir zemin hazırlanmış oldu benim için. Üniversite hemen arkasından da 2 yıl sonra da Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde moda tasarım bölümüne girdim. Çok hareketli bir öğrencilik 4 yıl geçirdim. Çok yoğun bir 4 yıl. Yurt içinde ve yurt dışında pek çok yarışmaya katıldım ve sektörün profesyonelleriyle bir araya geldim. İşleyişi çok hızlı bir şekilde gördüm ve staj programlarım da oldukça yoğun geçti. Bu sebeple sektörle ilgili yapmak istediğime karar verdiğim bir dönemdi. Hemen arkasından çok zaman kaybetmeden kendi atölyemi kurdum. 2000 yılında İTKİB'in desteğiyle Düsseldorf'ta ilk koleksiyonumu sundum. 2003 yılında da erkek giyim koleksiyonumu sundum Düsseldorf'ta. O tarihlerde moda dünyası içerisinde tescillenmiş oldum moda tasarımcısı olarak. Öncelikle bir konudan, çünkü bütün koleksiyonların mutlaka bir konusu var. O konu beni heyecanlandırıyor ve daha sonra onun için uygun olabileceğine inandığım bütün dokuları, kumaşları seçiyorum. Ve arkasından da çizimlerim başlıyor. Kalıp aşaması, onların numune aşaması derken en nihayetinde prototipler çıkıyor. Ve arkasından da Bütün bunların çok hızlı bir süreç, yaklaşık 1,5 ay süren bir üretim süreci başlıyor. Ama toplamında 3,5-4 ay süren bir koleksiyon hazırlama süreci var. Erkek giyim tasarımcısı olarak biliniyorum. Son 3 yıldır kadın koleksiyonları da hazırlıyorum. Unisex bir anlayışa sahip. Her erkekler için tasarladığım her tasarımın birebir aynısı kadınlar için de hazırlanıyor. Unisex ve alternatif bir giyim tarzı olarak söyleyebilirim. Bazı hazırladığımız özel projelerle de aslında tasarımı derinleştiren bir süreci de öne çıkarmaya çalışıyoruz. Son hazırladığımız The Leather Age projesi önce İstanbul Modern'de lansmanı yapıldı ve daha sonra Pekin'de ve Şangay'da sergilendi. Burada hazırladığımız deri grubu özel tasarımlar Anadolu medeniyetlerinden ilhamını aldı ve sadece deriyle kendini ifade etti. 16 farklı tasarımdan oluşuyor. Burada amaç Türk derisini tanıtmak, evet, ama bir taraftan Türk tasarımını da ön plana çıkarmak ve özel doku tasarımlarının da belki bazıları da yenilikçi ve ilk defa kullanılan doku tasarımını da tasarımı yüceltmek. Çünkü modanın içerisinde çok hızlı bir döngü var ve o döngü içerisinde bir tasarımcının yetişebileceği bir hız değil bu. Doğal olarak biraz daha tasarımcıyı özgür bırakan anlayışla hazırlanmış özel projelerde bizim için birer nefes oluyor. Moda tasarımının olmazsa olmazı sahnede yer alan, önde yer alan ünlüler, isimler, bunlar müzisyenler, sahne sanatçıları. Tarzımın uygun olduğu pek çok kişiyle çalışmayı seviyorum ama uzun soluklu çalışmalarımızdan bir tanesi Hayko Cepkin. Tarzı ve cesur hareketiyle onunla bir proje hazırlamak, giysi tasarlamak çok keyifli. İstediğini çok iyi bilen bir isim. Bir başka isim yine bir süre çalıştığımız Can Bonomo, zaman zaman Sıla gibi sahnede olan isimler müzik dünyasında. Ama bunun yanında Borusan Quartet gibi klasik müzikteki önderlikleriyle onların sahne performanslarını arttırmak üzere yaptığımız çalışmalar da var. 2 sezon onların sahne giysilerini tasarladık teknolojik desteklerle. Bu tür isimler de var. Ama onun yanında sinema dünyasından pek çok isimle de zaman zaman çalışıyoruz. Birincisi teknolojik kumaşları çok seviyoruz. Mutlaka koleksiyonlarımızın bir bölümünde kullanıyoruz. Çünkü gelecek teknolojik kumaşlarda, baktığımızda akıllı malzemelerde, akıllı tekstillerde. Ama bunun yanında tarihte Özellikle Türk Anadolu tarihinde unutulmaya yüz tutmuş bazı özel dokuları da koleksiyonlarımıza kullanmaya gayret ediyoruz. Çünkü inanılmaz renk, doku birliği var ve her birinin bir hikayesi var. Onları, o hikayeleri kendi hikayelerimizle bir araya getirmek bizim için çok keyifli. Hem tarihten hem teknolojiden, geçmişten ve gelecekten kumaşlarla koleksiyonlarımızı zenginleştirmeye çalışıyoruz. Erkek giyim Türkiye'de toplumsal baskıyla şekillenmiş bir kültür, giyim kültürü ve doğal olarak yeni bir şey yapmak hep en uç noktaymış gibi algılanıyor. Öncelikle bu tabuyu yıkmak için yola çıktığımı söyleyebilirim. Ve erkek giyim yapmaya başladığımdan beri 15 yıldır bu serüven içerisinde gördüm ki Türkiye'de erkek giyimiyle ilgili özellikle Cumhuriyet'ten sonra bir arşiv yok. Bu üzücü tasarımcılar için. Kadın giyim için evet var ama erkek giyim için yok. Ben bu sebeple son 3 yıldır yine aynı üniversitede, Mimar Sinan Üniversitesi'nde bir tez hazırlıyorum. Ve tezimin konusu da 18. yüzyıldan çok daha geriden, Cumhuriyet'ten de önce günümüze Türk erkek profilini incelemek ve onunla ilgili bir belki ütopik olabilir ama bir Türk erkek profili sunmak.
Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bahar çiçekleri açtı. Biz de gördük, ne var bunda demeyin. Bizim söz ettiğimiz bahar 2016 yılının baharı. Premiere Vision İstanbul'un 163 katılımcısı bu kez 2016 ilkbahar yaz koleksiyonlarını geniş coğrafyalara tanıttı. İlki Ekim ayında gerçekleşen Premiere Vision İstanbul, ikinci kez CNR Expo'da ziyaretçilerini ağırladı.
We are very glad to welcome you to be here in Istanbul for the second time. After a very first successful edition in October 2014, we started yesterday with this new edition, which is welcoming 163 new international and selected company. Among them, 60% are represented by Turkish one and 40% by international one, including Italian, French, Spanish, Portuguese, and Indian and Bulgarian company.
Compared to last edition, which was the first one and which hosted more than 8,300 people visiting this exhibition and coming from Turkey and the surrounding countries, including Romania, Bulgaria, Middle East, Iran. This year, the visitors can find a very enlarged and richer offer because we increased of more than 10 selected exhibitors in a larger space. We double also the forum content in terms of to guide the visitor, as you can see, in their choice, and to guide them in the building and structuring their future collection. And also we introduced for the first time the film, as you can see in this tunnel, when they are listed and displayed what are the tendencies for the next months for the spring-summer 16. So we are very positive, we are very optimistic, and we think that this edition will be also another success, because we see that the Turkish market is strong, is powerful, is keen, is open to the novelties, and the industry was looking for Premiere Vision Istanbul. This year, one of our main focus was to opening our offices in Greece and Iran to attract these important countries for the textile industry. You may know Premiere Vision has launched recently in Paris a few months ago a new brand campaign with a new manifesto. And we decided also to launch a new campaign also in all the different exhibitions we organize around the world. Premiere Vision is present in New York with Premiere Vision New York, in São Paulo with Premiere Vision São Paulo, in Shanghai, and also in Istanbul. But what was important once more for us was to show to the visitors, to the exhibitor, the proximity of Premiere Vision with the creative process. So the proximity we have with the designer, with the creative people, that they are spreading all around the world the values of Premiere Vision, which are the creativity, which are the inspiration, and the fact of being international. So for the Turkish market, we decided to work with the very famous designer Arzu Kaprol. So you will see in the press in the next months the new advertisement campaign with featuring Arzu Kaprol and working with Premiere Vision.
Pek çok ülkenin sektör profesyonellerini buluşturan fuar, son derece dinamik olan Türk tekstil endüstrisini daha da bilinir yapıyor. Premiere Vision rüzgarlarıyla Orta Doğu ve Batı Avrupa'daki bölgesel pazarların kapıları tekstil ürünlerimize açılıyor.
Seramik ve heykel sanatçısı Tuba Önder Demircioğlu'nun kişisel sergisindeyiz. Biz sergiyi çok hoş bulduk. Eminiz sizler de seveceksiniz. Çünkü Tuba Önder Demircioğlu bu eserleriyle yaşamın temellerini oluşturan maddi ve manevi değerlere yakından bakıyor. Sergide sanatçının dans edenler ve savaşçılar koleksiyonlarıyla duvar uygulamaları yer alıyor.
Tuba ağacı zaten benim ismimden de gelen bir şey. Dolayısıyla bu sergide iki farklı koleksiyonum yer almakta. Dans edenler ve savaşçılar. Bu serilerin düşünsel temeli ve düşünsel başlangıcı geriye dönük 15 yıl öncesine dayanmakta. Bu çalışmalar esnasında insanın ruh halleri, taşıdıkları maneviyatı, bazı zamanda maddiyatı benim için hep çok önemli oldu. Ve hocalarımla beraber işin felsefik tarafında çalışırken Mesnevi'nin ve Mevlana'nın düşüncelerinin benim çalışmalarımda çok önemli bir yer olduğunu düşünerek uzun araştırmalarım sonucunda ilk önce Dans Edenler koleksiyonu ortaya çıktı. Postmodern sembolizmini barındıran her bir heykel duruşlarıyla, hareketleriyle birer gönderme yapıyor Mesnevi'ye ve sembolik olarak anlatmaya çalıştım. Malzeme olarak kullandığım seramik ise bana o kadar geniş olanaklar sağladı ki, dolayısıyla hepsi birbiriyle çok iyi bir anlamda bütünleşti. Son 2 senedir de buna savaşçılar katıldı. O döneme ait yaşayış beni çok etkiledi. Bir tarafta maneviyatın çok yüksek olduğu bir dönem, 13. yüzyıl. Bir tarafta da büyük fetihlerin, büyük savaşların olduğu bir dönem. Ve bütün bunları incelediğimizde insana dair her şeyin, bütün hırslar, maddiyat, ondan sonra gurur, yükseliş, mutluluk, sevinç, üzüntü, keder hepsini barındırdığı için bu iki farklı koleksiyon bu sergide de yer alan, bunları temsilen yeni halleriyle vücut buldular bu sergide.
Tasarım dünyasında yol almak güzel de saniyeler sonra tasarım okulunun kapanış zilleri çalmış olacak. Görüşünceye kadar hoşça kalın. Hafta boyunca hep güzellikler tasarlayın.